Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Lan oğlum. Yani özür diliyorum kardeşim, çoktan seni bir de ölürsen tabii ki de hani onu unutmazsan. Bir dakika. Kankam oğlum bu mermi <laughs> değiştirme sesi nereden geliyor ya? Üst katta galiba. Gel gel hadi, bir saattir çıkmaya çalışıyorsun. Gel de rahatla. Da şu ikiyi alacağım, buna takacağım. Sizde yelek melek var mı arkadaşlar ya? Anlaşıldı, yok. Şuraya bir mole atsam. İş yapar mı? Yapmaz. Yaptı bile, yaptı bile. Tamam, o gitti. Yelek yok, yelek. Yeleğin olmaması büyük problem ya. Sen ne yapıyorsun kanka? İyi misin? Her şey yolunda mı yani? O nasıl bir taktiktir ya? Arbaletler açlıyor üstüme ya. Şimdi adres belli. Şunu bas. Şu karşı tarafım zaten dolu. Onu biliyoruz. Bir dakika. Kristali almam lazım. Hayır hayır. Kankam var ya. Altıma ettim yani. Yemin olabilirsin bu konu hakkında. Bak bak bak. Bir. Hayır. Tamam, cover'a indim. Geliyorum geliyorum. Bu burada tek galiba. Tamam. Oğlum tabanca falan sallanıyor lan. Hiç başka scope yok mu yani gerçekten? Tamam. İşte istediğim şeyler bunlar abi. Kör oldum. Net kör oldum şu an.
Çok iyi. Gel kardeşim. Haydi. O pompalıyı koy cebine. Tamam mı? Deminden beri prefire atıyorum pompalı mermisi yemeyeyim diye. Ver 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 ver. Gel botçuk gel. Sen de gel. Şöyle yapsam daha mantıklı değil mi abi? Şunu şöyle yapsam aynen. Şu ana binaya artık geliyorum, tamam mı? Artık bekleyin beni orada. Evet. Gel bakalım. Gel gel gel. Kankam sen ne yapıyorsun? Sen de gel. <laughs> E sen de gel. Oo, bu işten en karlı ben çıktım ha. Vallahi bu işten en karlı ben çıktım. Ver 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 ver. Sende ne var lan, buradakini de mi aldık? Tamam. Şimdi acaba, aha adamı gördüm, bir dakika lan, deminden beri sen bana sıkıntı çıkarıyorsun, tamam mı? Bu silahın da şöyle tekli, bak bak bak. Akşam <laughs> Lan dalga mı geçiyorum ben de, yürü git. Ben vuramam bunu bu arada, akşama kadar vuramam ha. Neyse arkadaşlar, on dört kilimiz var ve burası temiz. Bence fena değil. İş yaptık. Güzel işler başardık. Ama artık gitmemizin vakti geldi. Ve geçiyor bile. Ee, kapsülümüzü atalım. Şöyle yapacağım. İzle. Kanka. Sen de gel. Çalmadın değil mi lan kilimi? Ver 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 ver. Çok kastım bir kişiye ya. Ben de farkındayım bu arada. Biraz da garanti oynuyorum hani ölmemek için. Ama gerçekten çok kastım ve benim şurada... Allah. Benim çatıda kalan arabam nerede? Ee, buralar boş mu şimdi? Üf üf üf, ne kastı be arkadaşlar. Üf. Üf üf. Bu nasıl bir kasma? Kanka bu kadar rahat olamazsın ama ya.
Hadi bekliyorum. Bekliyorum haydi. Bir hareket yapın. Oo, biraz korktum ya. Sıkmayacağım birader, gelebilirsin, sıkmayacağım. Yani ben neden şimdi senin istediğini sana vereyim ki? Seni korkutursam bana göstermezsin. Korkutmayacağım. Hadi bakalım. Ama sabrım da benim tükeniyor. Böyle bir durum da var yani şu an. Bir bakalım. Bir ölçelim, bir tartalım. Bunlar bayıldı. Ama takım arkadaşları da ne yalan söyleyeyim çok var gibi de görünmüyor arkadaşlar. Bir şeyiniz var. Mermisini harcamışsınız. Abi iki tane fişek attıysanız güzel bir silahınız vardır yani ya. Vallahi araba sesi duydum desem. Arkadaşlar. O bir. Hadi bakalım. Ulan zaten arabaya da ihtiyacım vardı. İyi oldu, iyi. Buralarda hala kasma var bu arada. Kardeşim, takım arkadaşın yoksa beni oyalamayacaksın. Onun arabasını alacağım. Ama dediğim gibi çevrede şu an inanılmaz bir kasma var. Bakıyorum, sürekli sağa sola bakıyorum. Haydi bakalım. Buradan ben bir baygın vereceğim. Sonra da oynayacağım arkadaşlar. Arka tepemde de birileri var. Amacım ilk burayı baymak. Ulan basıp gitmediniz herhalde değil mi ya? Hayır hayır hayır. O beni görmüş. Bir dakika. Heh. Şimdi sus. Otur yerine. Arkadaşlar.
Tamam. Bence fazla da mermi harcamaya gerek yok. Ben şu, aha. O bir başka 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 var mıdır sizce? Yani arkadaşlar temiz gibi ya. Yok abi, adamlarda çıt ses yok. Bak. Ben kaçırmam abi. Giden arabaya da hani şey yapsan kaçırmam. Anladın mı? Ulan şaka maka da iyi değdirdik ha. Vallahi. Artık dikkatlerini çektik arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar neden hala gelmiyor? Hani ne bileyim, şu ana kadar bir koşmaları falan gerekiyordu yani. Hayır. Tamam. Teşekkür ediyorum killer için. Bunlar önümdeki elemanlardı galiba. Yani şu an çünkü onların yüz kere girmesi gerekiyordu. Girmediklerine göre onlardır diye düşünüyorum ve buradaki süremiz artık doldu. Haydi gidelim. Ah be kardeşim, ah be kardeşim. Lan lan lan, hayır. Burası olmaz. Her yerde adam var ya şu an. Bildiğiniz kurtlar sofrasındayız. Hayır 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 hayır. Ne oluyor? Bak buralar dolu. Ay harbiden şu an bir şey söyleyeyim mi? Her yer dolu arkadaşlar. Bakın her yer dolu. Bak sabit dur. Hayır ya. Ya. Sen bir git. Çok bile yaşadın, git. Onu da zaten vursam her şeyi bırakırım, bilgisayarı kapatır giderim herhalde ya. <laughs> Bilgisayarı kapatır giderim abi. Şuralar şu an büyük sıkıntı. Bir göstermiyorlar. Şunu da şöyle at abi. Onlar düşünsün ya, biz niye düşünüyoruz değil mi? Bak bak. Sen bir git. Hadi bakalım, bekliyorum. Kankam o. Lan.
Öndekine ne oldu oğlum? Ona ne oldu? Şuradan. Ha, vurdu, arkadaki vurdu. Tamam. Tamam, güzel, tamam, iyi oldu. Şu an <laughs> benim jeton düştü. yirmi yedi kill aldık arkadaşlar. Bol heyecanlı, bol aksiyonlu oyunlardan bir tanesiydi yine. Umarım umarım keyif almışsınızdır. Şöyle hasarlara geçmeden bir tane herkes like bırakırsa çok mutlu olurum. Gerçek anlamda hani şu sıralar bu like olsun, videoları izleme süresi olsun çok önemli. Ve bu konuda da gerçekten çok çok büyük destek veriyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. yirmi yedi kill, üç bin yedi yüzlük hasar. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri tüm yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.